Herkese merhabalar. Tekrar bu panelin konusunu pandemi sonrası yatırımcının ajandası olarak belirledik ve az önce Arda'nın söylediği gibi harika konuklarımız var. Fırat, Rina ve Göktekin, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben hemen süre kısıtlı olduğu için sorulara aslında girmek istiyorum. Öncelikle hani pandemi sonrasına geleceğim ama pandemi e, süresince aslında öğrenmek istediğim bir şey var. Ee, şimdi Amerika'da şöyle bir trend gördük. Ee, işte bu senenin Mart, e, Haziran arasındaki erken aşama yatırımlarının sayısı geçen seneki döneme göre yüzde elli yedi düştü. Ee, onun yanında da seri A miktarları arttı. Yani ortalama on üç milyon dolar raise ederken startuplar yirmi beş milyon dolara çıktı. Burada dolayısıyla yatırımcıların daha böyle erken aşama e, yatırımları durdurup e, mevcut portfolyolarına odaklandıklarını gördük. E, benzer trendi e, Rina sen e, hem Türkiye'de kırktan fazla yatırım yaptın hem bölgesel olarak yatırım yapıyorsun. Fırat keza sen onu aşkın ülkede yatırım yapıyorsun. E, siz benzer bir trendi gördünüz mü onu soracağım. Göktekin'e de biraz daha e, ileri aşamadaki şirketler bu durumu nasıl yaşadılar onu soracağım ama Rina seninle başlayalım istersen. Senin yatırımcı olarak reaksiyonun ne oldu?
E, tabii yani biz de e, dünyada herkesin yaşadığı gibi bir afallama dönemi yaşadık bence. E, gene hani bizim yatırım yapma tarzımızdan senin de bahsettiğin gibi biz e, böyle çok uzaktan diligence yapıp işte bölgesel farklı ülkelerde, Amerika'da olsun veya Doğu, Doğu Avrupa'da olsun yatırımları yapabiliyor olduğumuz için bizim için girişimcilerle birebir bir araya gelebilmek ve o diligence ve o tanışma sürecini bilfiil yapmak çok önemli faktörlerden biri değildi. Ama biz aslında e, hani except, yani kuralın e, kural değiliz de exception'ız.
Hı.
E, birçok insan bizim gibi olmadığından dolayı e, eğer pandemi öncesinden bir tanışıklık veya bir yere getirilmiş bir e, yatırım fırsatı yoktuysa her şey bir bıçak gibi kesildi ve herkes kendi portföyüne geri döndü.
Hı.
Yani tamamen bir triyaj, kim nasıl etkileniyor, e, bu dönemi nasıl atlatabiliriz e, ve var olan işte follow-on alokasyonunu hangi şirketlere dağıtabiliriz? Hatta fon içerisindeki first ticket versus işte follow-on alokasyonda değişiklikler yapabilir miyiz gibi.
Hı.
Ee, çok yani bu ilk zaten üç dört ay böyle bir adaptasyon geçti. O sırada bazı deal'ların hala olduğunu gördük ama dediğim gibi bu deal'lar aslında pandemi öncesinden başlamış, belli bir yere gelmiş, negotiation devam ediyor olan deal'lardı.
Hı.
Hep klasik yatırımcının şey lafı vardır, yani biz parayı yatırmak için alıyoruz, yani üzerine oturamayız. Ee, ama bir yaklaşık bir dört beş ay gerçekten her şeyin bıçak gibi kesildiğini gördük. Ama sonra belki bunu sen de görmüşsündür. Özellikle Amerika'da, vadide e, bu seri A'da ve B'de e, kıpırdanmalarla birlikte böyle valuation'ların çok yukarı doğru gitmeye başladığını gördük. Buradaki sebep de zannedersem artık işte bir beş altı ay boşta kalıp hiç deal yapamayan e, V C'lerin e, yeni deal kovalarken e, tanıdıkları insan az olduğundan sebep hani existing deal portföylerine geri dönüp hani şu founder'ları biz zaten track ediyorduk, bu deal'a kesin girmeye çalışalım diye birbirlerine overcompete etmesi oldu zannedersem.
Evet. Hı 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 hı.
Bu da değişik bir hani byproduct'ıydı.
Evet.
Ama her şey bir durdu, sonra bir şimdi bir e, baş göstermeye başladı diyebiliriz kısaca.
Aynen, dediğine çok katılıyorum. Gene aslında benzer şekilde Mart-Haziran arası değerlemeler bayağı düştü burada. E, fakat Haziran sonrası aynen dediğin gibi eskiye döndü ve hatta bir tık yukarıda çıktı.
Karışık bile çıktı, evet.
E, aynen, aynen. E, çok teşekkürler. E, Fırat, sana dönüyorum. Sen de, e, on bir ülkede yatırım yapıyorsun. Hatta bizim beraber Silikon Vadisi, e, odaklı da altı yatırım oldu beraber ortak yaptığımız. E, sen bu trendi nasıl gördün? Sen yatırımcı olarak nasıl reaksiyon verdin?
Ee, şimdi yani e, Rina'nın söylediği gibi e, ilk bir panik anından e, bahsedebiliriz. E, o zaman böyle gerçekten hani ne olacak, yani kendi işimiz nerelere gidecek e, sorusunu sormaya başlıyorsunuz. Ama bir yandan da e, mevcut portföyünüz var ve yani siz bir melek yatırımcı olarak e, o V C seviyesine gelmemiş e, portföyünüzden bir yandan da sorumlusunuz. Yani ben kendim en azından öyle hissettim ve e, yeni maceralara girmekten ziyade özellikle Şubat e, yani Şubat'ta e, söz verdiğim e, yatırımları yaptım.
Hı.
Yani Mart ayındaki krize rağmen belki bir iki hafta gecikmeli de olsa öncelikle mevcut sözlerimi tuttum. Bu çok önemli bir yatırımcı olarak. Mevcut sözlerimi tuttuktan sonra Mart ayından sonra bir acil durum e, senaryosuna hazırlıklı olduk. E, biz yatırımları Fatih'le yaptığımız için hani biz olarak konuşuyorum.
Hı hı.
E, ve e, oradaki tahmin ettiğimiz şeyler oldu. Yani birkaç tane bizim portföyümüzdeki firmanın e, deal süreçleri tıkandı. Bundan dolayı da ciddi bir nakit e, ihtiyacı oluştu. E, ve gerçek anlamda nakit ihtiyacı olan ve başka yerden o nakiti bulamayan e, portföy şirketlerimize e, bir destek yatırımı yaptık. Yani bunu borç olarak da verdik, e, yatırım olarak da yaptık ve hani hiçbir zaman hani ben şundan yüzde iki isterim, yüzde bir daha isterim falan filan pazarlık yapmadan hani E F T şeklinde hani niye?
Hı. Tamam.
Niye? Çünkü orada gerçekten e, çok önemli. Yani bir lockdown söz konusu. Satışları bir anda e, yani yüz bin dolarlardan e, otuz bin, yirmi bin lira düşen e, girişimcilerimiz oldu ve hani biz de sonuçta zamanında şirketimiz çok ufakken bu tip krizleri yaşadık. Yani pandemi yaşamadık ama hani e, Türkiye kaynaklı ve global kaynaklı krizler yaşadık ve biliyorduk yani orada hızlı olmak çok önemliydi. İleride konuşuruz dedik.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ve Haziran ayına kadar bu böyle gitti. Ne yaptım? Yeni maceralara girmedim. E, mevcut portföyümdeki şirketlerime önce bir moral vermeye çalıştım. Daha sonra maddi ihtiyacı olanlara maddi desteğimizi yaptık. Bir de daha önceki verdiğim sözleri de öyle pazarlık unsuru falan yapmadan daha önceki verdiğim sözleri tuttuk.
Aha.
Haziran'dan itibaren e, yani biz de sokağa çıkmaya başladığımız için bir Haziran'da biliyorsunuz hafta sonu yasakları falan kalktı. Bir böyle bir kafamızı e, kumdan çıkardık. Aa dedik yani aslında dünyanın sonu gelmemiş. E, nükleer serpinti daha yok. Bir kokladık ortalığı. E, ondan sonra e, iyi hadi yatırım yapalım bari. Çünkü zaten artık sosyal hayat da sıfıra indi. E, tek eğlencemiz, eğlence değil ki yani tek motivasyonumuz iş oluverdi. Bir anda böyle galiba dünya çapında herkes bu işe e, soyundu. Yani baktılar e, tatil falan yapma şeyi çok azaldı. Herkes işe konsantre oldu ve şu anda geldiğimiz değerlemeler, en son seninle Y Combinator e, mezunu e, birkaç firmaya yatırım yaptık. E, maşallah geçen senenin değerlemeleri geçti.
Evet.
Ama şimdi böyle diyoruz ama yine San Francisco'da, sen San Francisco'da yaşıyorsun ama biz öyle yaşamıyoruz.
Evet.
Türkiye'deki durumlar daha kötü. E, dolar bazındaki değerlemeler tabii çok e, düştü.
Evet.
İhracat yapan firmalar şu an tabii ki her zaman için e, ön planda ama Türkiye'yi lokal pazar olarak görmüş ve daha ihracat süreçlerini tam olarak tamamlayamamış firmaların önünde zorlu bir dönem var. E, hem devalüasyonla birlikte hem ekonomik e, yavaşlamayla birlikte hem de pandemiyle birlikte. E, o yüzden hani e, bunlardan daha az etkilenen firmalara bakmaya çalışıyorum şu anda. E, ve bu şekilde araştırmalarımızı devam ettiriyoruz.
Süper. Ee, Göktekin, sana geçeceğim. Tabii, e, Turkven'in yapısı gereği sen biraz daha, e, ileri aşama, yani bu işte startup yolculuğunun biraz daha artık ileri aşamasında olan şirketlere, e, fokus durumdasın.
Evet.
Seninle daha öncesinde de konuştuğumuzda biraz daha böyle fintech, e, tarafına, e, odaklandığını konuşmuştuk. Burada yine, e, gördüğümüz trendlerden bir tanesi de bu dönemde M and A faaliyetlerinin çok arttığı burada. E, satın alma ve birleşme faaliyetlerinin. Senin, e, perspektifinden bu pandemi süreci nasıl gelişti ve senin yatırımcı olarak reaksiyonun nasıl oldu? Bizimle paylaşır mısın?
Tabii e, şimdi e, aslında Rina ve Fırat'ın bahsettiğine çok benzer bir süreç ileri aşamada da yaşandı. Çünkü insan psikolojisi, şirketlerin durumu, e, hiç beklenmedik bambaşka bir olay, pandemi. Herhalde her şirket, her yatırımcı, her girişimci benzer tepkiler verdi. O ilk üç ay biz de devam eden e, görüşmelerimizi ve süreçlerimizi e, hakikaten eksiksiz e, yürüttük.
Hı hı.
E, ama yeni bir şeylerin başlaması sıfırdan, e, bu işte Haziran-Temmuz dönemine aynı şekilde e, denk geliyor. E, tabii burada e, bizim gördüğümüz, biz biraz daha e, oturmuş ve iş modeli belli ileri aşama şirketlere yatırım yaptığımız için e, burada tabii satışların etkilenmesi, karlılığın etkilenmesi, bu senenin nasıl bu hesaplara dahil edileceği, edilmeyeceği gibi böyle e, hiçbirimizin e, çok bilmediği yeni konular e, çıkıyor.
Hı hı.
Hem yatırımcılar açısından hem e, kurucular, girişimciler açısından ama e, aktivite hakikaten e, Pandemi öncesinde olduğu kadar belki daha da fazla.
Hı hı.
Bunun tam sebebini ben de bilmiyorum ama Fırat'ın dediğinde bir doğruluk payı olabilir. Yani böyle bir e, hakikaten e, sağlıklı seviyede bir e, faaliyet var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim kendi açımızdan e, fon olarak e, yani çok değişik alanlara bakıyoruz ama e, biz e, geçmişte de e, bir iki tane teknolojiye yakın yatırımımız vardı. Son iki üç senede de yazılım tarafında e, mikro grup, işte mikro zirve ve paraşüt olarak yatırımımız var.
Hı hı.
Onun da verdiği biraz daha pazarı tanıma sebebiyle biraz KOBİ'ler ve dijitalleşme üzerindeki temalardan, en azından ben kendi adıma öyle söyleyeyim, fon adına o taraflara bakıyoruz.
Hı.
İşte burada fintech de gündeme geliyor, bulutla ilgili konular da gündeme geliyor. Başka dijitalleşme konuları da, yani bu pandemi özellikle dijitalleşme konusunu ve uzaktan iş yapma konusunu çok e, herkesin gündemine, hani olanın olgunlaştırdı, olmayanı da gündemine aldı. E, hani bu sağlıkta da dijitalleşme var, ticarette de dijitalleşme var, eğitimde de dijitalleşme var, muhasebede de dijitalleşme var.
Hı hı.
Yani her açıdan e, bu aslında bir sonraki verimlilik, geleneksel işlere bakarsan dijitalleşme.
Hı hı.
Tabii bir tarafta da e, özellikle e, sizlerin çok daha yakın olduğu tamamen teknolojiye dayalı yatırımlar var. Ama özetle e, belli bir ara, ara sonrası daha yoğun bir faaliyet e, bence her kademede e, gözleniyor.
Hı hı. Trendi siz, siz de gör-, gördünüz. Süper. Ee, bunun aslında bağlantılı bir soru soracağım. Ee, şimdi her startup, yani her şirket öyle ya da böyle, olumlu ya da olumsuz bundan etkilendi. Ee, özellikle portfolyolarınızda beklenmedik bir fırsatla karşılaşan ya da bu gerçekten çok etkilendi, olumsuz etkilendi dediğiniz, e, startuplar oldu mu? E, Göktekin, senin için de daha ileri aşamalı, e, şirketler oldu mu? Ve bu konu, e, burada yatırımcı olarak siz nasıl destek verdiniz? Bizim, e, Fırat'la ortak yatırımlarımızdan bir tanesi Y Combinator, e, mezunlarından Clusiv diye bir startup. Aylık böyle yüzde yirmi otuz büyüyordu. E, Mart ayında yüzde dört yüz büyüdüler ve mesela <laughs> o bir şey oldu, böyle girişimciler böyle panik oldular. Çünkü o kadar hızlı büyümeye, yani ne altyapı müsait ne girişimcilerin kendi ekip hazır. E, mesela onlar çok enteresan böyle bir süreç geçirdiler ve şimdi Seri A raise ettiler on iki milyon dolar ama hani buraya gelene kadar bayağı böyle bir e, hani çok güzel bir gelişme de olsa kendilerini bir baştan e, yapılandırmak durumunda kaldılar. E, Rina, yine sana döneceğim. Benzer şekilde senin portfolyo yandı çünkü çok çeşitli e, e, alanlar gö-, görüyorsun ve kırktan fazla yatırımın var.
Evet.
E, senin portfolyondan böyle çok etkilenenleri olumlu ya da olumsuz bizimle paylaşır mısın ve yatırımcı olarak sen nasıl destek verdin onlara?
Ya tabii e, bu triyajı yaparken hep şeye böldük, yani bir e, zaten lucky enough hani şeyden e, pandemiden iyi şekilde etkilenen e, bir şey yapmamıza çok gerek yok. İki, e, çok kötü etkilenen ve e, kasada yeteri kadar, yani on sekiz aylık bir runway yok, e, cash yok. O yüzden bir şey yapmamız lazım. Üçüncüsü de evet, yani herkes gibi kötü etkileniyor veya kategorikli de çok kötü etkileniyor ama bir şekilde tam pandemi öncesinde bir deal close etmiş ve hakikaten eğer kısarsa ve biraz böyle e, kendine hakim olursa on sekiz ayı en azından e, cash burn olarak götürebilecek şirketler vardı.
Hı hı.
Şimdi bir ve üçüncü kategoriler zaten e, yani tabii ki el, eller hep üstünde, nasıl gidiyor, nasıl yardımcı olabiliriz, iyi gidene de yardımcı olman gerekiyor tabii ki ama hani orada çok büyük bir söndürmemiz gereken yangın yok.
Hı hı.
En önemli yangın ikinci bölümdeki yangın. E, Bizim burada aslında şanslıydık çünkü birkaç tane çok etkilenebilecek şirketimiz tam pandemi öncesi hakikaten deal close et, yani yeni bir round finansman e, e, kapatmıştı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden yeteri kadar bir paraları vardı en azından bu durumu görüp e, bu işte fırtınanın içerisinden çıkacak kadar, ama birkaç tanesi gerçekten çok kötü bir zamanda yakalandı. E, yani işte restoran e, business'ına e, işte Fırat'la ortak bir yatırımımız var.
Hı hı.
Yani bütün restoranların, kafelerinin kapandığını düşünün e, ve birden yani sizin e, product offering'iniz çok sıkışabiliyor. E, veya işte bizim airline endüstrisine yatırım yapan e, Bulgaristan'da bir şirketimiz vardı. Onların tamamen yani e, hatta Mart'ı bile beklemeden Ocak'tan itibaren neredeyse böyle sıfıra yakınlaşmaya başlamıştı ama onlar bizim aslında ilk e, hareket eden e, ve bazı cost cutting'leri yapan şirketlerimizden biri oldu.
Hı hı.
E, bu bu kategorideki şirketlere yapılabilecek en iyi şey gerçekten e, aslında Fırat'ın dediği gibi önce ilk etapta e, hani duygusal destek de çok önemli. Yani sakin olun, evet, bunun içinde hep birlikte beraberiz ve ne yapmamız gerekiyor konuşmalarına hemen başlamak oluyor. E, bizim burada fonumuz küçük olmasına rağmen e, bu ikinci kategoriye düşen şirketlere hem kendimizin de katıldığı hem de çevremizdeki yatırımcıları da sindike ederek e, bir işte bridge financing yaptığımız birkaç tane şirket oldu bu dönemde.
Hı hı.
E, ve aslında hani Türk girişimcisi olup hani çok deriz ya çok resilient Türk girişimcisi diye.
Hı hı.
E, yani biz neler atlatıyoruz e, girişimcilik serüvenimizi. Yani bu, burada onun etkisini çok gördük. Çünkü o küçücük finansmanlarla sadece bu dönemi atlatmak değil, hani değişik yeni ürünler geliştirerek aslında e, adapte olarak çıkan birçok şirketimiz oldu.
Hı hı.
E, iyi gidenlerde de yani garip bir şekilde tabii ki e, bizim portföyde çok enteresan bir şekilde bayağı bir sağlık girişimi, yani health tech girişimi vardı. Onlar, <laughs> onlar toplu olarak çok iyi gitmeye başladılar. Yani işte Amerika'da Carbon, işte Bay Area'daki işte e, hareketli şey Covid testlerinin yüzde altmış beşini falan tek başına yaptı.
Evet, evet.
Yüzde böyle belki beş bin büyüdü sene başından beri. Bütün roundları oversubscribed oluyor. Mesela uçuyorlar. Billion to One aynı şekilde işte e, Spiro, yani sağlık alanı gerçekten çok iyi gitti veya işte bu uzaktan çalışmaya veya komünikasyonu enable edebilecek platformlar tabii ki e, beklediğimiz üzere çok iyi gittiler.
Hı hı, hı hı, hı.
Çünkü adaptasyonu çok e, hızlandırdılar. Ama en büyük enerjimiz ve dikkatimiz aslında zorluk çeken şirketlere gitti. E, daha böyle bir zayiat yaşamadık ama bakalım ikinci dalga nasıl gideceğine göre değişecek herhalde.
Hı hı. Süper. Fırat?
Evet, mikrofonumu kısmıştım. Ee, şimdi bir listeye baktım. Ee, yani iyi gidenler, kötü gidenler e, şeyinde. Mesela şimdi restoran dedi e, Rina. E, onun yatırımcısı olmadı ama mesela işte Türkiye'deki Open Table e, benzeri mesela restoran nokta com e, çok da e, başarılı bir startuptı ama <laughs> Türkiye'deki bütün restoranlar tabii üç ay kapandıktan sonra ve e, kısmen e, neredeyse yarı kapasiteyle açıldıktan sonra tabii e, bu seneyi iyi geçirmeyen e, girişimlerden bir tanesi oldu. E, ama o dönemde de e, yani çeşitli e, işte maliyet e, önlemleriyle falan e, bir şekilde çözümler bulduk, yani desteklerde olduk. E, ama mesela e, bizim e, arkadaşlarımızın kurduğu ve e, benim de yatırımcısı olmaktan dolayı çok e, mutlu oldum. E, Akinon e, artık yani bir scale up, yani startup da değil mesela. E, yani Türkiye'nin e, yeni Shopify'ı olma yolunda ilerliyor ve e, e-ticaret e, dalgasında e, Türkiye'de ellinin üzerinde markaya hizmet veren e, muazzam bir e, büyümenin e, altına imza attı ve atmaya devam ediyor. Yani Akinon belki ileride Türkiye'den çıkan bir unicorn olacak. E, pandemi bunu hızlandırdı yani. Yine olurdu gibi geliyor bana. Sonuçta Tolga Tatari, e, Ahmet ve Çağrı'nın kurduğu bir şirket olduğu için yani zaten Markafoni geçmişi olan e, çok başarılı girişimciler.
Hı hı.
Ama muazzam bir e, tabii pandemi dolayısıyla e-ticarete geçiş oldu. Onun dışında e, senle bahsettiğimiz Closive'de de bazen fırsatlar çok erken gelince panik yapıyor e, girişimciler. E, sekiz yüz kat, e, pardon sekiz kat büyüdü bir ayda.
Evet.
Niye?
Evet.
Çünkü e, Starbucks hani mobilden sen önceden sipariş verip kahveni alıyorsun ya. Hani kimse kimse bir şeye dokunmuyor, gidiyorsun, e, gösteriyorsun Q R kodunu, alıyorsun kahveni. E, Closive bunu herhangi bir kahve e, mağazası için yapmıştı. Yani illa bir chain olmak zorunda değil. E, zincirler çok kuvvetli geçti bu döneme. E, zincir olmayanlar bayağı sıkıntı yaşadı. Herkes bir anda biz e, dokunmadan e, sadece Closive aplikasyonu üzerinden sipariş verebilirsiniz diye bir anda dijitale geçti herkes. Square altyapısı kullanıyordu Closive. sekiz kat arttı. Apar topar sattı şirketi adam. Yani e, sattı derken hani e, birleştirdi yani merge etti.
Birleşti.
Biz de Duygu'yla mail attık yani ya dur bekle yani bu daha büyüyecek yani çok iyi yere dükkan açtın falan. Panik yaptı. Yani çok enteresan, bazı girişimciler de çok hızlı büyümenin e, bir anda böyle e, hedeflerinde olmayan bir e, değişikliğin e, altında da ezilip stres olabiliyorlar. Yani Closive örneğinde de bunu gördük. Ama Akinon örneğinde de bunun tam tersini gördük. Oradaki müthiş talebi karşılayan e, acayip bir büyüme hikayesi oldu. E, yani ortalamaya baktığımız zaman iyi gidenler kötü gidenleri e, karşıladı gibi ama genelde dijital yatırımcı olduğumuz için biz tabii ki e, portföyün önü daha açık her anlamda. Yani turizm sektöründe olanların bile ben önünü daha açık görüyorum. Sonuçta çünkü genel olarak bir dijitale dönüş var deyip Göktekin'in çok vaktini çalmak <laughs> istemiyorum.
Evet, var. <laughs> Çok teşekkürler.
Ee,
Göktekin aynı şekilde
E, ya tabii şimdi şirket büyüklükleri itibariyle bir kategorik fark var.
Soru.
E, yani bizde de mutlaka e, satış anlamında etkilenen sektörlerde yatırımlarımız var.
Evet.
Tam tersi pandemiden işte e-ticaret vesaire gibi konularda olumlu etkilenen de yatırımlarımız var. E, ama bunların hepsi belli bir büyüklükteki şirketler olduğu için ve belli bir nakit yönetimi disiplini ve değişik finansman kaynaklarına erişim imkanları oldukları için yani bu dönemde e, kendileri e, bunu e, hani satışı yavaşlayanlar dahil çok e, iyi bir şekilde yönettiler ve öyle devam ediyor.
Hı hı, hı.
Tabii bizler bu dönemde yatırımcı olarak e, çok daha yakın e, çalıştık.
Hı hı.
E, hala da çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü tam olarak herhalde önümüzü göremiyoruz. E, bunun işte ikinci dalgası ya da yeni normal buysa e, bu şekilde nasıl devam eder? E, ama bu bir takım fırsatlar da sundu. Yani e, bizim yazılım grubunda, mikro grubunda e, biz önümüzdeki günlerde işte açıklayacağız.
Hı hı.
E, iki tane e, şirket satın alması diyeceğim. E, işi de bu arada e, bitirmiş olduk.
Süper.
Bunlar hani küçük şirketler, startup kategorisinde küçük ekip ama çok güzel ürünleri var. Hani bizim ürünlerimizi desteklesin, ekibimizi büyütsün diye e, yaptığımız e, satın almalar, birliktelikler. Yani bununla da e, devam ediyoruz. Yani bir yandan da hani hayat devam ediyor, fırsatlar devam ediyor.
Güzel.
E, o da işin diğer tarafı tabii.
Süper. E, vaktimizin çok sonuna geliyoruz ama ben e, çok böyle kısa cevaplar e, alabilirsem bir soru daha sormak istiyorum size. Gene aynı şekilde sırayı bozmayalım. E, Rina, senin daha önceden yani ben bu alanlara asla bakmam dediğin ya da işte hani çok fazla senin öncelik listende olmayan fakat pandemiyle beraber senin ajandana giren e, konular e, oldu mu? Ya da daha önceden işte şunlara bakmıyordum kriter olarak ama artık şuna da bakmaya başladım dediğin ne var? Rina, şey mikrofon.
Pardon. E, pardon, mute'daydım da. E, çok edtech bakmıyorduk biz, e, eğitim teknolojileri. Çünkü dünyada hani çok önemli bir ihtiyaç ama e, finansmanı çok zor. Yani e, tohum aşamasına giriyorsunuz ve arkadan finansman bulmanızın çok zor olduğu bir e, sektördü. Ama bence pandemi herkesin yani e, eğitim teknolojilerine bakış açısını çok değiştirdi. Bundan muzdarip olan <laughs> milyonlarca insanın e, olmasından sebep. O yüzden e, bence V C'nin ve finansmanın bakış açısı da değişti. O yüzden bizim de artık kapsam alanımız içerisine giren e, kategorilerden biri diyebilirim.
Evet, süper. Fırat?
Ee, biz Pozitron'u e, ilk mobile soktuğumuzda e, bu şirket oyun yapmayacak <laughs> demiştik. Yanlış yapmışız. <laughs> e, Dünya da doğru yapmış. <laughs> e, biz, e, biz de oyun <laughs> oyun işine bakalım dedik yani Peak Games'den sonra. <laughs>
Süper.
Daha önce bakmıyorduk maalesef. <laughs>
<laughs> Göktekin.
Ee, ya bizim açımızdan böyle kategorik sektör söyleyemeyeceğim ama e, şöyle e, Türkiye'de e, özellikle yazılım ve teknoloji tarafında e, bir private equity gözüyle bakıldığında subscale olan e, çok sayıda çok başarılı aslında e, ürün, şirket, girişimci var. E, biz bu yazılım grubunda yaptığımız bu roll-up deneyimi bizi bayağı memnun etti.
Hı
E, ve bu işi doğru ortaklarla yapabileceğimizi gördük. Şimdi biz bunu bir model olarak, yani daha önceden çok e, zor olduğunu düşündüğümüz, hakikaten de kolay değil bir model. Hani bir ortaklık yapmak başka, üç dört tane ortaklık yapmak aynı anda bambaşka. Ama e, biraz e, bir tek örnekle yola çıkmak belki doğru değil ama elimizde de bir tane örnek var.
hı. Evet.
Güzel bir örnek. E, o açıdan biz e, biraz daha e, roll-up fırsatlarına bakıyoruz. E, orada e, hakikaten Türkiye'de çok güzel şirketlerin olduğunu ve bir arada çok güzel işlerin yapılabileceğini düşündüğümüz alanlar da var. Bizim için o biraz böyle şey oldu. E, yeni bir şey oldu yani.
Tamam. Süper. Vaktimiz maalesef doldu. Çok teşekkür ederim Göktekin, Rina ve Fırat. Ee, ben çok keyif aldım. Ee, yani girişimcilerin e, eminim soruları vardır ama gerçekten vak- vakit doldu. Yoksa benim daha listemde üç dört tane daha soru vardı. Ee, çok teşekkürler.